Cumhurbaşkanı Erdoğan partisinin Merkez Yönetim Kurulu'nu video konferans yöntemiyle topladı. Koronavirüs salgını ile ilgili son gelişmeler masadaydı. Toplantı devam ederken kameraların karşısına geçen AK Parti sözcüsü Ömer Çelik, muhalefetten gelen eleştirilere de karşılık verdi.
Vatandaşlarımızın birbiriyle dayanışması devlet hayatında bir zaaf olduğu anlamına gelmez.
Yardım kampanyası polemiği devam etti. Muhalefetin eleştirilerine iktidar partisinden yanıt geldi.
Buna hamaset denilmesi son derece ayıp bir şeydir. Yani bugünlerde bile siyasi hastalık üretmek şeklinde bir yaklaşım içerisinde olmamak gerekir. Devletimiz her bir vatandaşımıza sahip çıkacak güce sahiptir. Herhangi bir eksikliği ve zaafı yoktur.
AK Parti Merkez Yönetim Kurulu'nu video konferans yöntemiyle topladı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Gündemde salgın hastalıkla ilgili gelişmeler vardı.
Bir köye karantina uygulanması gerekiyorsa uygulanıyor. Ama hiçbir şekilde de bu insanların hayatın akışından koparacak şekilde bir noktaya gitmemesi için de belli bir denge içerisinde götürülüyor. Çünkü bunun bir hafta sonrası var, iki hafta sonrası var.
Yalnızca bağış kampanyasını eleştirmemişti C H P. İtalya ve İspanya'ya gönderilen yardım kolilerinin üzerinde Cumhurbaşkanlığı forsu olmasına da tepki gelmişti. AK Parti sözcüsü karşılık verdi.
Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı makamı Türk milletini ve devletini temsil eder.
Ömer Çelik televizyon ekranlarında yorum yapan uzmanlara da bir çağrıda bulundu.
Bu şekildeki detay bilginin bu salgın karşısındaki hassasiyetimizi artırmak yerine tedirginliği artırıcı bir takım sonuçlar doğurduğunu görüyoruz. Vücut bağışıklığımız kadar akıl, ruh ve moral bağışıklığımız da önemlidir.